Ben geldim.
Ay Begüm, ne yapıyorsun?
Heyecanlı bir giriş yapayım salona dedim ama korktun mu?
Korkmadım, şaşırdım.
Şaşır bakayım.
Bak işte böyle. Korksam böyle yapardım. Gördün mü? Bak bu şaşırma, bu da korkma.
Öyleyse bu da bugünkü oyunumuz.
Hani, hani nerede? Hangisi?
Karşılıklı duracağız, hiç konuşmayacağız ama birbirimizin neler anlatmak istediğini tahmin etmeye çalışacağız.
Bilemedim. Daha önce oynadığımız bir oyun değil bu.
Güven bana, çok seveceksin. Adı da beden dili oyunu.
Bir daha anlat bakayım.
Karşılıklı yüz ve duruş ifadeleri yapacağız ve birbirimizin neler anlatmak istediğini tahmin etmeye çalışacağız.
İyi tamam ama sen başlayacaksın.
Anlaştık.
Oo, anladım bile. Bilmiyorsun, bilmiyorum demek istiyorsun.
Bak ne kolaymış. Hadi sıra sende. Ee, çok heyecanlısın.
Evet, aferin Begüm.
Sıra bende.
E bu çok kolay. Hayır demek istiyorsun. İşte şimdi de evet diyorsun. Demek ki doğru bilmişim.
Evet, doğru bildin. Hadi sıra sende. Telaşlısın.
Bildin Begüm.
Harika. Sevdin değil mi oyunu?
Evet ya, sevdim.
Sıra bende.
Çok korktun. Gözleri kocamansın. Boynun ağrıyor.
Aa!
Ha, aa, anladım. Çok şaşırdın sen.
Evet, harika. Çok iyi gidiyoruz.
Devam hadi. Daha da çok sevmeye başladım bu oyunu. Sıra bende.
Çok sevinçlisin. Hatta o kadar sevinçlisin ki yerinde duramıyor, danslar ediyorsun.
Evet, bildin. Yeterince oynadıysak benim de sana bir oyun teklifim olacak.
Nedir? Çok merak ettim. Hadi söyle.
Aşırı sessiz sinema oyunu.
Aa, bilmiyorum ben oyunu.
Anlatayım ister misin?
Lütfen.
Şimdi bu oyun şöyle oynanıyor. Sen ve ben hemen hazırlanıp evden çıkıyoruz.
Ve?
Ve bir sinema salonundan içeri girip hiç sesimizi çıkarmadan güzel bir film izliyoruz.
Harika bir oyunmuş. Demek ki bu durumda hemen çıkıyoruz.
Evet.
Hadi hazırlanalım.
Bekle bizi aşırı sessiz sinema oyunu. Biz geliyoruz.